Merhaba sevgili canlar. Ev imkanlarımızla kendimize yufka ekmek yapıyoruz. Mis kokulu ekmeklerimizi hadi gelin birlikte hazırlayalım. Sevgili canlar, hamurumuz mis gibi mayalanmış. Kokusu evin her yerini sardı. Hamur mayası kokuyor. Açıp bakalım. Kabarmış hamurumuz hazır. Gerçekten muhteşem olmuş. Şu an çok mutluyum. Ki iyi ki de bir saat kadar mayalanmış, tam olmuş. Biraz tezgahımıza uğra koyuyoruz. Yani unun hamuru açarken kullandığımız ismine uğra diyoruz. Eşit bir şekilde şöyle tavamıza sığacak kadar çok büyük olmamak şartıyla bezelerimizi yapıyoruz. Ekmeğimizin hamuru böyle kabarmış, göz göz olmuş. Bu göz göz halini görünce mutluluktan havalara uçan benim. Tavamızın altı yanıyor ve biz başlıyoruz açmaya. Sevgiyle, mutlulukla, keyifle açıyoruz. Çünkü bunun tadı, tuzu muhteşem bir şey ve geleneklerimizden bir parça.
İlk ekmeğimizi tavaya sevgiyle götürüyoruz. Daha büyük açabilirsiniz. İstediğiniz kadar açabilirsiniz ama tavanız, sacınız ona uygunsa. Bizim tavamız küçük olduğu için bu kadar açabiliyoruz. Ve çok da güzel oluyor. Şöyle hafif ununu silkeliyoruz. Sevgili canlar, bu şekilde pişiriyoruz ekmeklerimizi.